Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2015 model Passat Comfortline arkadaşlar. Aracımıza ilk öncelikle led far uyguladık. Rline Panjur, katlanır ayna, gizli özelliklerini aktif hale getirdik. Eksik olan krom aksesuarlarını taktık. 4D havuzlu paspas ve bagaj havuzu koyduk arkadaşlar. İlk öncelikle farlarımızı gösteriyorum. Arkadaşlar bunun haricinde aracımıza gördüğünüz gibi R-Line ön panjurumuzu uyguladık ve katlanır ayna yoktu. Kapılarımızı kilitliyoruz. Aynalarımız kapandı. Kapılarımızı açıyoruz arkadaşlar. Aynalarımız açıldı. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.